Herkese merhaba. Bugünkü konumuz uluslararası eğitimin en popüler programlarından biri Uluslararası Bakalorya İlk Yıllar Programı ya da daha sık duyduğumuz adıyla I B P Y P. Bu program tam olarak ne, arkasındaki felsefe nedir ve sınıflarda nasıl işliyor? Gelin bir ders formatında adım adım birlikte inceleyelim. Aslında her şey bu temel soruyla başlıyor, değil mi? Sınırların giderek anlamını yitirdiği bir dünyada yaşıyoruz. Peki eğitim sistemlerimiz bu yeni gerçeğe nasıl ayak uydurmalı? İşte bu soru bugünkü analizimizin tam merkezinde duruyor. Yol haritamızda da şöyle bir bakalım. Önce uluslararası eğitimin neden bu kadar popüler olduğunu konuşacağız. Sonra I B felsefesinin kalbindeki inanç ve değerlere ineceğiz. Ardından P Y P'nin ne olduğuna ve nasıl çalıştığına yakından bakıp en sonunda da Türkiye'deki duruma göz atacağız. Hazırsanız ilk bölümle başlayalım. İlk durağımız konunun temeli. Küreselleşme artık soyut bir kavram değil, hayatımızın her alanında. Farklı kültürler, farklı fikirler, farklı ekonomiler hepsi birbiriyle inanılmaz bir etkileşim içinde. E bu durum doğal olarak eğitimi de etkiliyor ve artık bizi ulusal sınırların ötesine bakmaya zorluyor. Uluslararası eğitim deyince akla genelde sadece yabancı dil öğrenmek geliyor. Ama aslında olay bundan çok daha derin. Bu bir felsefe. Temel amaç öğrencilere sadece bilgi yüklemek değil, onlara küresel bir zihin yapısı, bir dünya vatandaşlığı bilinci kazandırmak. Yani farklılıklara saygı duymayı ve anlamayı öğretmek. Peki bu felsefeyi en bilinen ve yapılandırılmış şekilde uygulayan kurumlardan biri kim? İşte tam burada sahneye Uluslararası Bakalorya, yani kısaca I B çıkıyor. Şimdi bu kurumun özündeki inanç ve değerlere odaklanacağız. Çünkü her şey aslında burada başlıyor. I B öyle yeni bir oluşum değil. Yarım asırdan fazla bir geçmişi var. bin dokuz yüz altmış sekizden beri faaliyetteler ve altını çizmek gereken önemli bir nokta var. Kar amacı gütmüyorlar. Kendi okullarını açmak yerine dünya çapındaki okullara kendi eğitim programlarını uygulamayı yetkisi veriyorlar. İşte bu cümle I B'nin resmi misyonu ve felsefesinin tam bir özeti. Buradaki kilit kelimeler sorgulayan, bilgili ve duyarlı. Yani amaç sadece akademik olarak başarılı insanlar yetiştirmek değil, aynı zamanda daha iyi bir dünya idealine hizmet edecek karakterler inşa etmek. Peki ama bu karakterler nasıl inşa ediliyor? İşte bu sorunun cevabı I B öğrenen profilinde saklı. Bu profil öyle sıradan bir liste değil. I B eğitim felsefesinin adeta anayasası, bel kemiği, yetiştirilmesi hedeflenen bireyin sahip olması gereken değerlerin bir bütünü. Ekranda gördüğünüz bu on özellik aslında modern dünyanın bizden beklediği yetkinliklerin bir tarifi gibi. Araştıran, sorgulayan ve düşünen olmak, eleştirel düşünmeyi, iletişim kuran ve açık görüşlü olmak, işbirliğini ve empatiyi, riski göze alan olmak ise yenilikçiliği ve cesareti ifade ediyor. Yani bu sadece bir okul profili değil, adeta yirmi birinci yüzyıl için bir insanlık müfredatı. I B'nin genel felsefesini anladığımıza göre şimdi zoom yapalım ve bu analizin asıl konusu olan, yani en küçük yaş grubuna hitap eden programa, İlk Yıllar Programı'na yani P Y P'ye odaklanalım.
P Y P adından da anlaşıldığı gibi eğitimin en temelini oluşturuyor. Buradaki en kritik vurguysa bütünsel gelişim. Program diyor ki çocuk sadece bir beyinden ibaret değil. Onun akademik, sosyal, duygusal ve hatta fiziksel gelişimi bir bütündür ve hepsi bir arada desteklenmelidir. İşte bu ayrım çok önemli ve programla ilgili en sık yanlış anlaşılan noktalardan biri. P Y P, örneğin Türkiye'deki Milli Eğitim Bakanlığı müfredatını alıp çöpe atmaz. Aksine o müfredat içeriğini düzenleyen bir iskelet görevi görür. Şöyle düşünün, M E B müfredatı binanın tuğlalarıysa P Y P o tuğlaları nasıl dizeceğinizi gösteren mimari plandır. Yani ne öğretileceğini değil, nasıl öğretileceğini şekillendirir. Peki bu mimari plan pratikte nasıl çalışıyor? Gelin şimdi işin mutfağına, yani programın mekaniğine biraz daha yakından bakalım. P Y P'nin tüm olayı öğrenme sürecini bu üç basit ama çok güçlü soru etrafında yapılandırmaktır. Birincisi, ne öğrenmek istiyoruz? Bu, keşfedilecek büyük fikirleri ve kavramları belirler. İkincisi, en iyi nasıl öğreniriz? Bu, sınıfta yapılacak etkinlikleri ve projeleri kapsar. Ve üçüncüsü, ne öğrendiğimizi nasıl bileceğiz? Bu da öğrenmenin nasıl kanıtlanacağını, yani ölçme değerlendirmeyi belirler. Bu yapı öğrenmeyi bir keşif yolculuğuna dönüştürüyor. İşte o ilk sorunun ne öğrenmek istiyoruz sorusunun cevabı da bu beş unsurda yatıyor. Gördüğünüz gibi liste sadece bilgi ile sınırlı değil. Disiplinler üstü kavramlar, öğrenme becerileri, olumlu tutumlar ve belki de en önemlisi öğrenilen bilginin hayata geçirilmesi demek olan eylem de müfredatın temel bir parçası. Ve son soru, ne öğrendiğimizi nasıl bileceğiz? İşte burada da klasik sınav yap, not ver mantığının dışına çıkılıyor. Tabloda gördüğünüz gibi performans görevleri, gözlemler ve rubrikler gibi çok çeşitli araçlar kullanılıyor. Rubrikler, yani öğrencilerin çalışmalarını belirli kriterlere göre değerlendirmemizi sağlayan puanlama rehberleri burada çok önemli bir yer tutar. Amaç öğrencinin sadece ne bildiğini değil, nasıl düşündüğünü ve öğrendiklerini nasıl uyguladığını da anlamaktır. Konuyu şimdi daha da yakınlaştırarak merceğimizi Türkiye'ye çevirelim. Bakalım P Y P'nin ülkemizdeki varlığı ve uygulamaları ne durumda? Türkiye'nin I B ile tanışması aslında iki binli yılların başına kadar gidiyor. iki bin beş yılında ilk okulun resmi yetkiyi almasının ardından program zamanla istikrarlı bir şekilde büyümüş ve daha fazla okul tarafından benimsenmiş. Bugün itibarıyla baktığımızda Türkiye'de toplam altmış iki yetkili I B Dünya Okulu bulunuyor. Bu sayı programın ülkemizde ne kadar kök saldığını gösteren oldukça somut bir rakam. Bu grafikte de programların dağılımını görüyoruz. Lise seviyesindeki diploma programı yani D P en yaygını, bizim bugünkü konumuz olan ilk yıllar programı yani P Y P ise yirmi altı okulda uygulanıyor. Tabii şunu unutmamak gerek, bazı okullar bu programlardan birden fazlasını sunabiliyor, o yüzden toplam sayı okul sayısını geçiyor. Peki, sahadaki öğretmenler ne diyor bu işe? Yapılan araştırmalara göre öğretmenler programın en büyük artısı olarak öğrencilerin sorgulama becerilerini ve merak duygusunu geliştirmesini görüyor.
Öte yandan ulusal müfredatla entegrasyonda zaman zaman yaşanan zorluklar ve detaylı planlama süreçlerinin çok uzun olması gibi pratik meseleler de dile getiriliyor. Ama belki de en çarpıcı bulgu bu, P Y P sadece öğrencileri değil, öğretmenleri de dönüştürüyor. Onları bilgi aktaran bir anlatıcı olmaktan çıkarıp, öğrenme sürecine rehberlik eden bir kolaylaştırıcı rolüne taşıyor. Bu aslında eğitimin doğasına dair temel bir felsefe değişimi demek. Ve kapanışı da bu düşündürücü soruyla yapalım. P Y P'nin temel felsefesini özetleyen bu soru, gerçekten üzerine düşünmeye değer. Eğitimin asıl amacı ne olmalı? Çocuklara hazır cevapları ezberletmek mi, yoksa onlara doğru soruları sormayı ve kendi cevaplarını bulmayı öğretmek mi? Umarım bu analiz konuyla ilgili size yeni bir bakış açısı sunmuştur.